Yapılan korkunç ihmaller sebebiyle Yanık şehri kafirler tarafından işgal edildi ve buradaki Müslümanları vahşice katlettiler. Yaz mevsimi geldiği zaman kaybedilen yerlerin geri alınabilmesi için yeniden ordu seferber oldu. Ordunun başında yine Saturcu Mehmet Paşa bulunuyordu. Erzağın, mühimmatın ve bunların taşınabilmesi için yük hayvanlarının teminatının yapılması birazcık zaman aldı. Ordunun ihtiyaçlarının karşılanması için aylarca çaba gösterildi. Bu sebeple biraz ağır davrandılar maalesef. Paşaların bazılarında hiç din gayreti bulunmuyordu. Müslümanların canını ve malını koruma noktasında çok fazla bir hassasiyet taşımıyorlardı. Bu sebeplerden dolayı muharebe konusunda, sefer konusunda bazen gevşek davrandıkları zamanlar oldu. Devlet-i Aliye iki cephede birden savaşıyordu. Bir Avusturyalılarla, bir de Erdellilerle. Erdelli kafirler Tamışvar bölgesini talan ettiler ve buradaki bazı kaleleri işgal etmeyi başardılar. Naima tarihinde rivayet edildiğine göre Yanova ve Ripe gibi kaleleri işgal etmişlerdi. Lip ve Vanova ve Varap kalelerini. Eğer Erdel bölgesine ordu sevk edilip buradaki kafir ordusu defedilmezse Tamışvar şehri dahi işgale uğrayabilir. Hal böyle olursa bu bölgelerin kontrolü tamamıyla Erdelli kafirlerin eline geçebilir. Bundan dolayı buraya bir an evvel ordu sevk edilmesi lazım. <clears throat> Yaşanan bu felaketler üzerine İslam ordularının hedefi Erdel bölgesi oldu. Tabii bu süreçlerde çok büyük bozulmalar meydana gelmişti. İslam ordusu demek ne kadar doğru olur bilinmez. Çünkü maalesef ordu içerisinde içki, yolsuzluk ve fuhuş gibi suçlar maalesef birazcık yumuşatılmaya başlandı. Bu konularda yeterli ölçüde caydırıcı cezalar bazen verilmiyordu. Caydırıcı bir cezanın bulunmaması sebebiyle bu tür suçlar maalesef devlet-i aliye içerisinde ve Orduyu Hümayun içerisinde yaygınlaşmaya başladı. Konumuza dönecek olursak Orduyu Hümayun Erdel bölgesine doğru harekete geçti. Eş zamanlı olarak Tatar Hanı'na da gerekli yazı gönderilmişti. Kırımlılar da muharebeye iştirak edeceklerdi. Orduyu Hümayun'a Tatarlar da dahil olacaktı.
Bütün bu hazırlıklardan sonra Orduyu Hümayun Belgrad'da toplanmaya başladı. Belgrad askeri merkez olarak, cihat kapısı olarak görülüyordu. Erdel bölgesine sefere çıkmadan önce Avusturya sınırında bulunan kalelerin ve yerleşim yerlerinin güvenliğini sağlama konusunda bir takım girişimlerde bulundular. Tabii bu yapılan güvenlik tedbirlerinin ne kadar yeterli olduğu ayrı bir tartışma konusu. İslam ordusu Belgrad'dan Erdel bölgesine geçebilmek için Taşlık Burnu denilen yerden Tuna Nehri üzerine yaklaşık olarak 750 metre uzunluğunda bir köprü kurdular. Allahu alem köprünün uzunluğu 700 metre olduğu rivayet ediliyor. 700-750 metre. Bu köprü yaklaşık olarak 18 günde tamamlandı ve buradan Erdel sınırlarına doğru harekete geçtiler. Orduyu Hümayun Tuna Nehri üzerinden karşı tarafa geçmeye başladı. Silahlar, malzemeler, çadırlar, yük hayvanları hepsi birkaç gün içerisinde karşı tarafa geçirildi. Karşı tarafa geçtikten sonra ordugahlarını Pançova sahrasının bulunduğu noktaya kurdular. Saturcu Mehmet Paşa ve beraberindeki İslam ordusunun temel vazifesi düşmanlara maddi yönden zarar vermekti. Yani kafirlerin gelir elde ettikleri yerleri yağmalayacak ve karşılaştıkları Erdellileri esir alacaklardı. Bu esirler daha sonraki süreçlerde fidye karşılığında serbest bırakılıyor. Bu seferin temel amacı Erdel kafirlerine maddi zarar vermek. Şehirler, kaleler ve köyler yakılıp yıkılacak ve yerle bir edilecek. Karşılaştıkları kişiler de esir alınacak. Hoca Saadettin Efendi Hazretleri Saturcu Mehmet Paşa'ya sefer konusunda dikkat etmesi gereken hususlara tembih eden bazı nasihatnameler göndermişti.